Herkese yeniden merhaba. Günaydın öncelikle. Şu an ben bu videoyu çekerken saat yaklaşık olarak sekiz buçuk dokuz civarında ve ben İstanbul'dayım. E, Maarif modeli e, ile ilgili eğitici eğitimleri var ve bir biyoloji öğretmeni olarak gönüllü olarak bu eğitimlere katılmak istedim. Tabii ki bu eğitime katılmamda YouTube Selin Hoca olmamın hiçbir alakası yok. Ben herhangi bir öğretmen olarak bu eğitime başvuruda bulundum. Çıktı ve şu an eğitimdeyim. Eğitimin üçüncü günü. Bu videoyu çekebilmek için aslında eğitimin birazcık ilerlemesini bekledim. Çünkü e, neye geldiğimi anlamam gerekiyordu öncelikle. Hani ne yapmamız gerektiğini anlamam gerekiyordu. Daha önce bu Maarif modeli ilk yayınlandığında bir video yapmıştım. Ve işte o videoda müfredatta neler değişti gibi bir videoydu. Ben o videoda yapmış olduğum incelemede sadece konu bazında incelemiştim. İşte şu konu kalmış, bu konu gitmiş, bu konu gitmemiş gibi. Ama şu an üçüncü gündeyim bu eğitimde. Şunu fark ettim ki ben yeni programı çok farklı anlamışım. Yani çok yanlış anlamışım. Yani iki bin on üç yılı müfredatından iki bin on sekize geçerken işte nasıl bir farklılık olmuşsa ben o şekilde anlamışım. Ama şu an anlıyorum ki program tamamen değişmiş durumda. Yani olay şu konu çıkmış, bu konu çıkmış değil. Olay bir dersin anlatım şeklinin tamamen değişmesi olacak. Döndüğüm zaman bununla ilgili ayrıntılı bir video yapacağım. Ama şu an şunu söyleyebilirim ki bu yeni programda biyoloji öğretmenleri olarak yapmamız gereken biyolojiyi öğretirken öğrencilere yorumlama, sorgulayabilme ya da işte bilgi toplama gibi beceriler elde etmek. Yani bu program beceri temelli bir program. Öğrenciye belirli becerileri öğretmeye çalışacağız. Ama bunu yaparken biyolojiyi bir araç olarak kullanacağız. Örneğin bilimsel bilginin basamaklarını öğretmeye çalışırken aslında çocuklara yorumlama bilgisini öğretmeye çalışacağız. Yani bu şekilde beceri temelli bir program. Eğer başarılı olursa gerçekten güzel olacaktır.